Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salatu selam Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'a ve onun tüm al ve ashabına olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yaptığımız ibadetleri, hayır hasenatları ve istiğfarları kendi rızasında kabul eylesin. Kıymetli Müslümanlar, kıymetli müminler, değerli Müslüman cemaat. Müslüman herkes gibi olmamalıdır. Herkes gibi olmalıdır. İslamiyet meydanı her kişinin meydanıdır. Müslüman dürüst bir imana sahiptir. Sağlam bir inanca sahiptir Müslüman. Müslüman, Allahü Teala Celle Celaluhu bana bunu emretti, ben bunu yerine getirmek zorundayım demeli. Ve Müslüman, Allahü Teala Celle Celaluhu bana bunu yasakladı, ben bunu kendimden men etmek zorundayım demeli. Bunları yaptığı takdirde ve Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam olan Peygamberimizin sünnetine tabi olduğu takdirde kamil bir imana sahip olabilir. Kamil bir mümin olabilir. Ne diyor? Sizin içerinizde en üstün olanınız takvaca en üstün olanınızdır. İhlaslı bir amele sahip olmamız lazım. İhlas nedir? Sordular Peygamber aleyhissalatü vesselam. İhlas, sen Allah'ı görüyorcasına ibadet etmendir. Bunu sadece namazlarda, oruçlarda, hacda değil, ahlaken de ihlaslı olmamız lazım. Bunun nasıl olması gerekiyor? Namazdayken Allah'ı görüyorcasına namaz kılacaksın. Oruç tutarken Allah'ı görüyorcasına oruç tutacaksın. Yürüyorken, bakıyorken Allah'ı görüyorcasına bakacaksın. Bir şeye güzel dediğinde Allah'ı görüyorcasına ona güzel diyeceksin. İnsan ihlasa eriştiği zaman kalp gözü açılır. Dünyevi olan boş şeylerden kendini muhafaza eyler. Hakiki Müslüman Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam gibidir. Hakiki Müslüman 124 bin peygamber gibidir. Onlar da bizim gibi insanlardı. Sadece Allahü Teala onlara mucizeler verdi, onları gösterdi. Vahiy aracılığıyla onları seçti. Nitekim Allahü Teala Celle Celaluhu Bütün kullarına, tümüne adaletlidir. Sadece insanlara tek değil, cinlere de öyledir. Çünkü cinler de melekler de Allah'ın kullarıdır. Bu yaratılanların her şeyini Allahü Teala Celle onlara adaletli davranıyor. Ama biz insanı yarattıkları içerisinde en şerefli bir şekilde yarattı. Tabi bir topraktan yaratıldık diyoruz, doğrudur. Ama Hazreti Adem Aleyhisselam nasıl can buldu? Allahu Teala kendi ruhundan üflediği için can buldu. Allahu Teala bizi kendisine halife olarak seçti. Bize verdiği değerleri söylüyorum. Melekler dururken, cinler dururken insanı yaratıp kendine halife yaratıyor. Neden Müslümanlar, bizler insanoğlu Allah'a karşı böyle nankörlük içerisindeyiz? Niçin akletmiyoruz? Niçin geçici bir cesede sahip olduğumuzu bildiğimiz halde neden bu cesedi Allah'ın yolunda feda etmiyoruz? Neden dünya hırsiyatına kapılıp bile bile geçici olana gönül veriyoruz? Bu yazık değil midir? Günah değil midir bizlere? Yazıktır, ayıptır Müslümanın geçici olan bir şey gönül verip geçici olan bir cesedi o yola harcamasıdır. Muhterem Müslümanlar, kıymetli müminler, Allah'ın rızasını gözetin. Peygamberinizin rızasını gözetin. Bizler ümmeti Muhammediz. Biz ümmetler içerisinde en şerefli olanıyız. Hiçbir peygamber Allah'ı sureten görmedi. Sadece gören kişi kimdi? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ın birebir zatını gördü. Perde olmaksızın Allah'ı birebir gördü. Ve ne dedi? Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Allah ne dedi? Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekat. Ondan sonra ne diyor? Peygamber Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin. İlk şehadeti kim getirdi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah şehadetini kim getirdi? İlk. Hazreti Cibril aleyhisselam getirdi. Dedi ki ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür.
Bizler Allah'ın verdiği bu lütuf üzerine neden hala kendimizi bile bile aldatıyoruz? İşte Kur'an'ın birçok yerinde Allah sizlere sesleniyor. Akletmez misiniz? Hocam günahım var. Günahtan dolayı kendimi toparlayayım. Ya vallahi diyor benim merhametim var. Rahmetim var. Rahmetimden ümidini kesme. Ne yapması lazım müminin? Allah'ın rahmetinden ümidini kesmemesi lazım. Şu fani cesedi Allah'ın yolunda harcayacaksın. Niçin var olduğunu değil, neden yaratıldığını düşüneceksin. Ve nasıl yaşayacağını değil, nasıl öleceğini düşüneceksin. O zaman hakiki bir yolu bulmuş olursun. Rabbül Alemin bizi kendi rızasına kazanan kullarından eylesin. Rabbül Alemin bizi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a layık bir ümmet eylesin. Rabbül Alemin Müslümana, ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik şuuru versin. Rabbül Alemin bizi şeytanın vesveselerinden ve vesvese veren her şeyin şerrinden, nefislerimizin şerrinden, hasetçinin şerrinden bizi muhafaza eylesin. Vesselamu alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.